Arkadaşlar e, ilk adımımızı attık. Şimdi Gemlik Otogarı'na gidiyoruz.
Vlog çekiyorum.
Memo bizi bırakıp işe gidecek.
Anne.
Alparslan çok mutlu, heyecanlı. Alperen öyle. O da heyecandan konuşamıyor. Ben de böyle.
Vlog mu bu anne?
İçerisi Şampiyonlar Ligi. Herkes valizini taşıyor.
İçeri değil ki dışı.
Of of of. En yakışıklı, en mutlu çocuk bu çocuk. Arkadaşlar <laughs> biz e, Gemlik oto otogarındayız. Saatimizi bekliyoruz. On buçukta otobüs saatimiz var. Geldik buraya. Eşim bizi bırakıp öyle işe gidecek. Eşim e, yirmi yirmi beş gün sonra izne ayrılacak. Buluşacağız ondan sonra. Kendine iyi bak. Her şey güzeldi. Çay faslarımız falan. Çocuklar da burada biraz canları sıkıldı. Böyle. <laughs> Alperen. Arkadaşlar şu an Eskişehir otogarındayız. Alperen lavaboya gitti.
Ay saçım.
Çok yoruldum. Aslında bir şey yapmadım ama uykum geldi. Çocuğun tipe bak. Arkadaşlar indik. Şimdi tramvaya gidiyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Soracağız güvenliklere. Muhtemelen şu çıkıştadır.
Dördüncü gelişimiz değil mi?
Sayısız bence. <laughs> Bu değil de sen turist Ömer'e benziyorsun Alparslan. Kızım nerede kızım? Herkes ayrı yürüyor mu? Niye? Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Uykum geldi, uyuyamadım. Gözlerim yandı. Zaten geç uyumuştum. Bayrağın güzeldi.
Aga be. Tamam versin. Beni çek.
Gerçekten hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Biz normalde her zaman taksi kullanıyorduk. Biliyorsunuz taksinin fiyatları. <laughs> Yemin ederim <laughs> çok ucuza geldik ilk defa.
Ondan değil ya şeyden.
Saçmalama, her seferinde taksiyle geliyor.
Ucuzu boş ver de bir dakika. Ucuzu boş ver de.
Ha?
Zaman geçsin diye.
Ucuzu boş verelim. Bir de yirmi yedi T L falan çekmişler. <laughs> dört, dört
Hayır.
Ah fas.
tane yüz lira falan verdik.
Yol yok.
Var yol sen yürü ya.
Taksiyle gelsek beş yüz lira falan verdik.
Ha var.
Arkadaşlar Eskişehir tren garına gelmiş bulunmaktayız. Yani şurası. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, takipçilerimize sorduk. Tramvay kullandık. Buradan onlara da teşekkür ederiz. Şimdi e, Eskişehir'de Gemlik'ten daha sıcakmış bu arada.
Yürü de biraz gölge.
Çocukların fotoğraf işlemleri var. Fotoğraf çekmek istiyorlar. Alperen Bey fotoğraf çekmek istiyor. Kapatıp fotoğraflarını çekeceğim. İnşallah beğenir. Şimdi iki saat bunu bir de fotoğraf beğeniyor. Çünkü Rabbil alemin. Cuguli beğeniyor. <laughs> Alparslan Paşa beğeniyor bak. Bir de şey tramvayda şey konuşuyor, İngilizce konuşuyor. Dedim bu bizden değildi. Gözlüğü nerede acaba Alparslan? Bulabildin mi? Ha?
Neyi arıyorsun sen şimdi?
Burada olamaz çünkü buraya
Gözlüğünü mü arıyorsun? Allah Allah. Nerede acaba bu gözlüğün?
Lütfen.
Burada ya, panikledin. Görmedim gerçekten. Oy oy. Burası arkadaşlar. Abo bizim Sivaslar. Sivas'a gidince böyle oluyor.
Aslanlarım ya, aslanlarım gidiyor.
Alparslan.
Aslanlarım gidiyor.
Arkadaşlar çok sıra var. Başım ağrıdı. Şimdi sırayı dolaşarak parol soracağım. Eczane var ama bir, bir tane parolu burada şimdi üç yüze beş yüze almak yerine bir tane bir dilim parol şey yapacağım, isteyeceğim. Sence verir mi bizim Sivaslılar? Hepsi bizim Sivas'a gidiyor. Muhtemelen verirler. Gideyim bayım. İlla birinde vardır.
Hayır, abimin arkasında
Baştan he, ona soralım önce gel. Hadi gel önce ona soralım.
adam birisine benziyor.
Gel önce o bizim önce yakınımıza sorak, sonra uzaklara. <laughs> Analık işte. Burada da böyle bir sofra kurdum. Burada küçük bir bakkal gibi bir yer vardı.
Arkadaşlar yanlışlıkla birinci bana, vagona gitmişti ama bizim ikinciydi.
Ana.
Business'a gitmiştik. Bir zamanlar biz de oradaydık.
Ana. Şimdi niye değil?
Şimdi daha kaliteliyiz.
Evet, bu, bu masadan business'ta yok.
Evet yani.
Aynı yere gidiyorlar ama
Tek güzelliği business'ın anne keki yapıyorlar. <laughs>
Evet yok. İnternet lazım arkadaşlar.
Nereden bulalım sana internet?
Senin telefonundan.
Hep benden geçiniyorsunuz zaten. Alperen burada uyudu.
Anne bunu niye yemedin?
Esma burada bir şeyler karıştırıyor.
Anne bunu ben yiyeyim mi?
İlkindinin güneşi kime vurmuş güzele.
Bunu yiyorum.
Hayır yeter.
Tamam.
Abur cubur yeme.
İnternet lütfen.
Buraya bağlan.
Buranın...
Şükürler olsun Sivas'ımıza gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. üç saatte geldik Ankara'dan.
Dubai değilse bizden birileri götürmüş ya.
Gerçekten tren gibisi yok. Keşke Bursa'da da olsa. Bursa'da niye yok?
Ya.
O kadar gelişmiş bir şehirde neden hızlı tren yok?
Yok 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 yok. Şaka şaka.
Anamgile sürekli gelirim.
Dubai değilse bizden birileri
Kardeş!
Sivas oğlum, Sivas burası. Kardeş nereliyiz? Tut halayımızı da çeker.
Kardeş! Sivas.
Sivas. Gel dedengil bekliyordur.
Sivas.
Amo geldik be.
Sivas be, Sivas be.
Öpeyim mi gelin?
Alparslan Sivas'a geldim.
Ayak bas.
Biraz mutlu olmayı dene. Mutlu, kendini bir göster bakayım nasıl mutlu oluyor.
İşte bu be, işte bu. İyi ya.
Hadi Alparslan, senden bir Sivaslı sözü bekliyorum. Heh.
Ha.
Gel anneannen sana kek yapmış, sarma yapmış, gel. Gel. Gelsene yavrum.